Herkese günaydın. Yeni bir videodan merhabalar. Böyle girişe açık değilsiniz değil mi? Neden? Çünkü bugün günlük vlog çekiyorum. Tamam. Bugün günlük vlog çekiyorum arkadaşlar. Normalde haftalık çekiyorum, doğru. Hayır hayır hayır. Bugün günlük vlog. Ne yapacağız? Bugün bir şeyler yaparız. Ve bugün daha detaylı olacak yani. Çünkü aslında adı günlük vlog olduğu için detaylı detaylı izleyeceğiz. Herkes önlerinize yemeğinizi mi aldınız? Televizyondan mı izliyorsunuz? Nereden izliyorsanız. Hadi gidelim gel. Bir babama bakalım. Gel bakalım.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne oluyor burada?
Aa.
Ne oluyor burada?
Evet, o küçük oğlumuzla ilgileniyoruz, oynuyoruz küçük Simba'mızla.
Ne yapıyor bu?
Senin küçük kardeşin artık yapacak bir şey yok. Bu da evin bir ferdi.
Ne yapıyor bu canavar? Isırma, ısırma.
Evet, evimizin bir ferdi. Bununla oynuyoruz, bununla vakit geçiriyoruz işte bak.
Ne haber baba?
Eyvallah güzel oğlum, sen ne yapıyorsun?
İyi ben.
Ne yaptın?
<laughs> İyi ben.
Güne başladın mı?
Güne başladım babacım. Güne enerjik bomba gibi başladık babacım.
Oo maşallah gene enerji. Belli belli güzel başladı. Yaz görüşemiyor şuradan.
Önümüzde bir tane canavar var.
<laughs> Bize bir dağ gibi dikendi. Evet, merhabalar merhabalar.
Süper. Merhabalar. Bugün günlük vlogdayız baba.
Aa ne güzel.
Özledik mi günlük vlogları?
Evet güzel olur.
Günlük...
Seyircilerin de merak, takipçilerin de merak etmiştir.
Evet. Peki baba, güncel olarak kaç abone olduğumu bilirsen sana Fenerbahçe bilekliği alıyorum.
Evet. Evet. Aa ne güzel, değişik olur.
Evet.
E, tahmini beş yüz on iki idi bıraktığımda. Gene aynı mı?
Bakıyoruz, bakıyoruz. Baba güncel olarak beş yüz on birmiş.
Aa bir tane bir kişiyle yanılmışım.
Bir kişiyle kaçırdın. O yüzden bileklik iptal oldu.
Tamam. Tamam, bir daha başka bir soru da biliriz inşallah. <laughs> Alırız.
Bu ne yapıyor?
Bu bilsin, bu bilsin. Simba sen bil.
Bu biz. Bu avlamıyor ki bu hayvan ya. Niye avlamıyorsun sen? Bugün seninle dışarı çıkalım mı? Bakarız. Bununla dışarı çıkmaya da bakarız. Dur o zaman.
Evet.
Babacım var mı isteğin?
Yok, biz vakit geçiyoruz. Teşekkürler.
Tamam, süper. Dostlar şimdi bugün ararız. Birkaç kişileri ararız. Çıkarız, dolaşırız. Kahve falan mı içeriz? İçeriz tabii. Tabii içeriz. Haydi. Hayır sen değil. İşte oynayacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Kesin kazanırım ama.
Tamam.
Kesin kazanırım, gel. Piştiği... Aa baba, senin piştiğiyle ilgili bir sözün vardı, onu söylesene. Piştiğiyle değil, kart oyun. <laughs> Kart oyun.
Kartları takip edeceksin her zaman.
<laughs> Hayır o değil.
Hangisi?
No.
Monte Carlo'da
Ama evet evet o o o tamam, hazır mısın? Hazır mısın? Aa evet evet hadi.
Heh, ben bu oyunu Monte Carlo'da kızlarla, Karadeniz'de Lazlarla oynamışlığım var.
Aa nasıl söz? <laughs> Tamam.
Evet.
Kesiyorum.
Tamam kes. Benim ekürüm o. Sen kes.
Ya bu bu adam ama beni kestim.
Sen kes sen bir. Aç dört tane.
Tamam.
Aferin. Dört. Sen dört açtın mı?
Açtım.
Beş değil değil mi bu?
Değil, dört.
Dört.
Bu dört de benim mi?
Evet, o dört de senin.
Tamam, süper.
Şirinleşme. Görüyor musun? Hangisini atalım Simba? Bunu mu atalım? Söyle sen bana. Hangisini atalım Simba?
Hadi kim atıyor?
Sen kesen atar.
Tamam.
Daha düştü.
Bak şimdi pişti geliyor.
Geliyor. Hadi bakalım.
Yok mu? Ee, Allah.
Olmaz mı?
Eyvah eyvah eyvah. Simba sen bak pişti yaptırdık. Kaptırdık. Dur Simba. Bunu atalım. Hayda.
Aa!
Gene kaptırdık Simba. Sekizi. Dörtlü.
Aldım.
Eyvah eyvah ama kağıdını gösteriyor.
Tamam, sıkıntı yok.
İkili.
Zaten son kağıdımdı.
Ben de kızlığı da aldım.
Tamam. Bende mi?
Evet. Beşli var.
Var.
Biliyorum. Altılı. En son sen aldın. Sen kazandın.
Tak. Ben kazandım. Bak bak.
Eyvah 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 eyvah.
Şu piştiği de.
Üç, dört, yedi, sekiz.
Piştiği de şöyle. Al. Piştiği sen al lan.
Evet.
Yendim. İyi yendim.
Yendin evet sen kazandın. Tamam Taşkın.
Vallahi iyi yendim. O bana müsaade hadi. Pişti de.
Hadi bakalım.
Bir an oldu. Anneme de bakalım. <clears throat> Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Akşama misafirlerime kurabiye yaptım.
Kim var akşam misafir?
Feriten teyzemle Nail abim var.
Ben bil ben bilmiyordum. Ne yaptın peki?
Tar göster.
Göstereyim mi yemeklerini? Emin misin?
Evet.
Döndürüyorum. Oo.
Tarçınlı kurabiye.
Ama bunların rengi niye böyle?
Tarçınlı dedim ya.
<laughs> Usta ama. Hadi bir tane bir tane tadayım.
Kapat ağzını.
Anne bir şey değil mi?
Evet.
Bu olmuş. Bravo anneciğim benim.
Senin onayından geçtiyse.
Bravo anneciğim benim.
Ya gözükmüyorum ama benim boyum uzun zaten.
Kaç senin boyun?
bir seksen.
bir seksen çok.
Kaç olsun istersin?
bir seksen iyi ama.
İyi.
Havalı. bir seksen havalı. Sokak o kadar sıcak ki. <laughs> Bir anda sahne değişti, saçma oldu ama sokak o, sokak o kadar sıcak ki. Neyse şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar biliyorsunuz ki shortslar atıyorum. Shortsları takip edip onlara yorum atın, beğeni atın. Shortslar iyi izleniyor. Ondan yana sıkıntı yok. Ama bunları TikTok'a da atmam lazım. Şimdi bir tane shorts'un mesela TikTok'a atacağız ve an itibariyle şu an atacağım TikTok'a. Ve neyi göreceğiz biliyor musunuz? Bunun shortslarda izlenmediği. Ha bana diyeceksiniz ki ama yine de atman gerekiyor. Tamam. Yine de atacağım, göreceğiz bakalım. Bakın saat şu an kaç? Saat şu an on beş kırk beş. Bakalım akşam kaç izlenmiş olacak bu TikTok. Tahminleri alalım. Yorumlara yazalım tahminleri. Tamam bakın King, King Dino sıcaktan küsüyor diye buraya ekledim. Bakın burada da King Dino'nun kapak fotoğrafı. Bu arada bu shorts'u da izlemeyi unutmayın. Paylaştım çünkü. Tamam şimdi bakın bunu paylaş diyorum. Hazır mıyız? Hemen paylaş. Ve video yayınlandı. Bu arada beni TikTok'tan da takip etmeyi. Bakın bakın TikTok'ta nasıl izleniyorum. Bak iki yüz sekiz yüz k bir şeyler. Aa lan bu benim <laughs> kendi kendim oyun çıkarttım. <laughs> Burada da King Dino'yu paylaştık. Hadi bakalım kaç izlenecek görelim. Bakın Tardu Kozak. Takip edin. Dostlar çıkıyoruz. Aman. Çıkıyoruz, ayaz aşağıda. Gidelim ayakkabılarımızı giyelim, fuara gidelim. Yanlışlıkla kaydı kestim. Akşam mı oldu ne? Hadi gidelim artık be. Bir de parfümlenelim. Parfümü kırpmak zorunda kaldım. Özel bir parfüm benim için. Herkes kullanmasın. Hadi hadi.
Haydi bakalım. Ayazımla Taylan'ım geldi. Şuradan bir kombin çek. Nasıl? Eyvah. Ne yapıyorsunuz beyler? İyi. Nasıl geçeceğim oraya? Siz buradan gelin. Beyler durun lan, videoya çıkın. Sorun var mı? Yok.
Tamam abi sorun yok ama kaç milyon izliyor?
Heh. Kaç? <laughs> Açın bakın kanka hadi.
Tamam.
Hadi açın.
Allah.
Telefonu yok mu yanında? Neden? Oğlum var işte. Ya bir şey olmaz beyler, abone olacaksanız olun hadi.
Açın daha yeni spordan çıktık. Şu an çantayı bir yere koy.
Oğlum iki dakika abone olsana şurada.
Oğlum hadi hadi. Tamam abi olayım biraz fark ol.
Gideceğim. Tamam sakin sen. Ben araba geliyorum.
Abi şimdi kaç milyon izliyorlar sizi ya? Instagram var mı?
<laughs> YouTube'dan aç.
Ne ya? Kaç abi söyle.
Tardu Kozak.
Tarduk.
Tardu Kozak aynen.
Allah Allah.
Dur dur hemen şey yapma. Ol abone. Eyvallah tamam. Beklentiler çok yüksek değil mi? Ama değil.
Yüksek abi.
Ama ama değil.
Ödülümü alayım on milyar.
<laughs> Abone olman yeterli benim için. Teşekkür ederim. Ben seni şu an ödüllendiremem dostum. Sen abone olacaksın. Biz bir şeyler kazanacağız ki seni görelim.
Şimdi çekiyor mu abi?
Çekiyor.
Kardeşlerim benim bak abone olun. Azat abinizi dinleyin, anladınız mı? Abi dinlediğin en sevdiğin şarkıcı kim?
Ereydi Kapon. Ne diyorsun?
Oo benim de Pozi.
Poizi. Ay, aynı klandınız ha. <laughs> Hadi görüşürüz beyler.
Amına koyayım.
Oğlum uygulama nerede? Kanka?
Kanka burada bir yerde olacak. Yazıyorum.
İzmir'im kartımda para yok.
Gel kanka açayım ben sana.
Gerçekten mi Taylan'ım?
Sen İzmir'in kart yazınca çıkıyor mu? Ya sen internetten mi yüklüyorsun?
Boş ver hadi ya, adam açtı ya.
Aynen. Nasıl gel?
Ben on üç durak giderdim kardeşim bu sene.
Hı hı. Yolda bunu mu, bunu mu çalışırdın yolda?
Ezberledim. Yolda bunu çalışmazdım. Ben de kent kartını yüklerdim. O zamanlar kent kartı bu arada. Şu an adı ne?
İzmir'im kart.
Bravo. Ama bunu tut o zaman. <laughs> Bir dakika bir dakika Kanye.
kırk yedi buçuk.
Şu ayakkabılara bakıyoruz. Hazır mısın?
Göster.
Wow, wow, wow.
Mezar.
Bayağı iyi. Çok iyi. Ne diyorsun?
Kanka bayağı İzmir'de tek zaten. Canım.
Benim son zamanlarda gördüğüm tasarımı en iyi ayakkabılardan biri.
Kanka İstanbul'dan özel.
Galiba bir Kanye'de bir sende var.
İkimiz de var aynen.
İkimiz. Bravo bir ayakkabı be. Çok güzel. Otobüse gitmek ne kadar mantıklı biliyor musun? Bilmiyorsun.
Yok bilmiyorum ama bayağı mantıklı herhalde.
Çünkü sen İzmir'e ne zaman geldin? Bir sene oldu. Bir sene oldu.
Aynen.
dört yüz yetmiş direkt fuarın önünde indiriyor.
Süper abi.
Eski otobüsçülerdenim ha.
Evet.
Aynen.
Ben daha çok otobüs ya.
Aa, sen daha çok otobüs, ben daha çok İzban.
Sen İzban.
Ben İzbancıyım. İzban'ı on üç durak sonuna kadar sayabiliyorum biliyor musun?
İzban sıkıntı ya. Ben iki yüz seksen beşte böyle gidiyordum kanka.
Ay, nasıl gidiyorum bir daha göster.
Camda böyle her sabah.
Oğlum ben de İzban'da öyle gidiyordum.
Herkes cam, nefesleri ensemde hepsinin.
<laughs> Bir saat oldu.
Hala bekliyoruz.
Hala bekliyoruz ya. Gelmez mi bir otobüs ya? İzmir Belediyesi bir şey yapamaz mıyız bu işe?
Gelen de aşırı dolu. Binemiyoruz.
Bir, bir tane geldi bu arada.
Aynen elli dakikada bir tane. üç yüz yetmiş dört.
Ee, üç yüz yetmiş dört.
Aynen. beş dakika yürüyeceğiz.
Kronometre tutarım.
Ya tam kilometre tutarsan on dakika.
Bence on dakikadan fazla yürüyeceğiz. Değil mi diyorsun?
İmkanı yok. Evet.
on dakika yürüyeceğiz ha.
Aynen sadece on dakika yürüyeceğiz.
Arkadaşlar benziyor muyuz bu arada? <laughs>
<laughs> Aynen da. Bunu çekme ama. <laughs> Aynen da.
Tamam sansür koyacağız söyle. Bunu niye çekmiyorum kanka?
Bunu çekme kanka.
Şimdi geldik. Kültür Park Montreux kapısındayız. Biraderim.
Metro girişi.
Montreux girişi. Kamerayla ilgili sıkıntı çıkarma. Taylan'ım gel buraya. Aynen. <laughs> Kamerayla ilgili sıkıntı çıkarmasınlar diye önce çantaya koyalım.
Tamam.
Değil mi mantıklı?
Evet mantıklı.
Niye sıkıntı çıkarsınlar? Belki konseri çekeceksin.
İşte açık girmeyeyim en azından. Çantada gireyim. Taylan'ım İzmir Fuar'la ilgili şöyle bir bilgi. Söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum daha önce. İzmir'de fuar açılıp kapandıktan sonra kış gelir.
Kış geliyor.
Evet.
Evet söyledim.
Söyledim değil mi? Nasıl bir bilgi sence bu?
Kanka on numara bilgi de bunu bir tek sen biliyorsun. Onu birkaç İzmirli'yle daha konuştuk.
Bunu bana dedem söyledi. Dedeme selamlar bu arada, Zeki dedem.
Bu arada harbiden öyleymiş galiba. Ben öyle bir şey dedim ben.
Öyle miymiş?
Tabii tabii böyle bir şey var yani. Ne var?
Ben güveniyorum sana ya.
Söylenti değil.
Mit. Mit.
Böyle...
Mit denir he?
Mit der miydi? Kanka dedem mit demiyordur herhalde buna.
Mit dedi. Şunun tepesinden paraşütle atlanıyormuş.
Şaka yapıyorsun. Ne zaman?
Oğlum atlanıyor tabii ki.
Aynen. Tayland'ı söyle.
Şu an tepesi. Ay atlanıyormuş diyorsun da sanki hiç görmemişsin gibi bunu.
Ben denk gelmedim.
Aa ben geldim. O zaman gözlükle he? Tabii ya. YouTuber'ız arkadaşlar. Çekinmiyoruz sosyal ortamlarda. Bakın nasıl geziyorum. Bakın bugünkü konuğum kim? <laughs> Çok uzayız çünkü zaten Mustafa Sandal dinlemeye gelmedik. Ama dinleyelim hadi biraz. Madem gelmişiz. Mustafa Sandal'ın en sevdiği şarkısı. Aklımda hiç şarkısı yok.
Araba. Araba ile gör.
Aya, Ay'a benzer nasıl yok kanka?
Tamam var. O Mustafa senden olsa var kanka.
Teşekkür ederim. Ay'a benzer iyidir. Taylan ben de sarılacağım.
Sarılacağım var ya.
Sarılacağım evet. Bakın. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Ne veriyorsun? Tamam pardon pardon. Ne veriyorsun? Tamam. Evet.
Teşekkür ederim. Tardu Kozak. Gagan bana çarpıyor. Tardu. Tardu Kozak.
Gagan bana çarpıyor.
Göstereyim bekle. Ben
Çek beni vloga koy. Ben bunları alacağım senden.
Tamam tamam süpersin. Al ama olur mu? Kaç yaşındasın?
Abone olacağım.
Kaç yaşındasın? Ha tamam tamam. Tamam hadi görüşürüz.
YouTube kanalına selamlar.
<laughs> Tamam.
Neydi Tardu Kozak?
Evet.
Oğlum biz, biz, biz de kart alacağız.
Arkadaşlar. Alın kanka. Alın. Süper abi. Hadi devam edelim. Gel.
İki tane var şu an bende.
Aldım. Hiç Tesla'ya binmediğimiz için Tesla'ya binmek istiyoruz şu an.
Hiç bilmedik.
Hiç binmedik. Hadi binelim bir bakalım. Aa, bindim. Baksanıza. Hmm, bayağı garip bir his bu arada. Çok garip bir şeymiş ya. Ne diyorsun kanka?
Bayağı iyi içi.
Garip ama değil mi?
Evet.
Baksana kanka, önümde konsol kadran yok.
Düğmesi açık.
Bilmiyorum.
Garip.
Garip, gerçekten garip.
Benim Fiesta'm daha iyi kanka, öyle diyeyim sana.
Senin piyasa daha mı iyi? Kanka çok değişik bir mantık. Yani kadran yok. Allah Allah. Aynen, o bana garip geldi yani.
Oğlum bilsen ne?
Nereye geldik?
Garip dizayn. Pakistan pavyonu.
Pakistan pavyonu. Bu arada içi ne bekliyorsanız alaka sıfır.
Hiç beklentim yok. Hiçbir şey düşünemiyorum.
İçi resmi galiba, ben öyle bekliyorum şu an.
İçi resmi de değil, biraz daha resim müzesi gibi bir şey.
Pavyon niye peki?
İçeride onu açıklayacaklar sana.
Tamam.
<laughs> Bilmiyorum niye öyle.
Ama cidden güzel.
Kendi adını bağırıyor.
Niye yapıyor bunu?
<laughs> Diğerleri de sandalda İz İzmir Parkı.
Mustafa. Mustafa. Sizi eğlendireceğim.
<laughs> Sizi eğlendireceğim. Hadi girelim şuraya, girelim. Pakistan pavyonu, Pakistan. İşte onu diyorum oğlum, hiç alaka yok yani. Bak hiç beklediğin gibi değil değil mi?
Pavyon gibi değil kanka.
Çıkabiliriz. İstersen dağlar dağlar yerinden oynar. Oynar mı? Turşu suyu sırası.
Evet. Üç tane.
Bilemedim. Turşu suyuyla aram çok yok ama tadını bilmiyorum.
İstemiyor cayacağınız mı?
Yo yo deneyeceğim.
Ha.
Oğlum kesin çok iyidir ya.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi.
Helal lan sana, çok güzel bir yargı.
Beklenti çok yüksek şu an.
Hadi lan.
Vallahi.
Tamam. Ve biz bunlara kaç para verdik?
iki yüz otuz T L verdik, çok verdik bence.
Su otuzdur.
Üç tane hazır.
Tamam abim, sağ ol, teşekkür ederiz. Nasıl?
İdare eder ya.
Bunu kemer altında içmen lazım. Acılı yapıyorlar bir de çok güzel oluyor.
Sence nasıl? Ben senin yorumunu merak ediyorum.
Bildiğin turşu suyu kanka. Ama turşu suyuna göre çok pahalı kanka.
Çok pahalı.
Bunu acılı iyi mi olur diye düşünüyorum.
Müthiş. Ama çok pahalı evet.
Sence tadı nasıl?
Tat ortalama.
Ortalama.
Ortalamanın bir tık altı hatta.
Hmm.
Daha güzellerini içtim yani.
E biz bunu içelim o zaman hadi. Afiyet olsun. Dostlar şimdi olayı gösteriyorum, hazır mısın?
Abi şuna bak.
Bak bak bunu yapacağız. Tamam bunu yapacağız işte az sonra. Tamam mı?
Murda ile flexliyor işte çocuk.
Birader baksana.
Kanka sen
O, otuz saniyelik ısmar.
Birader dur dur dur. Fena iyi değil miydi?
Çok iyiydi. İyi döktürdük, çok gerildik abi, çok heyecanlandım.
Gerildik değil mi? Çok iyiydi be. Ne kadar dalga geçtin bizle?
İyi olmalı.
Abi çok güldüm ama çok keyifliydi izlemesi yani.
Çok keyifli.
Ama iyi, iyi destekledi beni kamera arkasında.
Vallahi çok iyiydi.
Kafa hareketleriyle destek oldu.
Evet biraz ben de heyecanlandım biliyor musun?
Heyecanlı.
İnsanlara çok bakmak istemedim.
Ben hiç bakmadım bu arada.
Aynen. Ben de çok az baktım.
Aynen. Sen bayağı iyi dans ettin bu arada.
Bir Ayaz'a bak. Ben çok şey yaptım ya.
Söyleyeyim mi? Ben mesela arada duruyor gibi oluyorum, sen de enerji alıyorum, devam ediyorum ondan sonra.
Danstan hiç kısmadım yani. Ben hep devam kanka. Aynen aynen çok iyi.
Aynen.
Ben de bir saniye yok diyorum böyle. Ulan ben tek dans ediyormuşum gibi hissettim bir ara.
Abi bir de şarkı
Vallahi.
Aynen çok iyi.
bitmiyor ya, o da çok komik.
Şarkı...
Şarkı, şarkı başlamadı, <laughs> geçmedi.
Ya tam bir şey atacağım şarkı biterse diye korkuyorum kanka.
O bildirim sesi çok komikti. Ben orada yıkıldım.
Bildirim sesi geldi. Bak şarkının başında bir bildirim sesi geldi.
Anasını.
Başında değil. Şar- ortasında bir bildirim sesi.
Ortasında ortasında <laughs> şarkı kesildi, bildirim miydi?
Bir de şarkı giremedi kanka şarkıya.
Ses kısıldı falan. Abi şarkı asla girmedi. Bekliyoruz, <laughs> bekliyoruz, asla girmiyor. Dönüyoruz ama bir şey dönüyor, kamera dönüyor.
Ama dönüyor.
Taylan mahcup bekliyor böyle falan sağa sola bakıyor.
Kanka ben sağa sola bakıyorum, tedirginim.
Abi inanılmazdı ya. Vallahi. Güzel bir anı. A dört altı yüz altmış üç. Dostlar harika bir gün geçirdik. Ve günün de burada yavaş yavaş sonuna da geldik artık. Şimdi eve gider uyuruz. Öyle günü bitiririz. Burada da harika bir fuar gününden.
Görüşürüz dostlar.
Taylan'ın like, abone bir şey iste.
Abi herkes like atsın. Dans özel, <laughs> dans özel like'larını, abonelerinizi bekliyorum.
Herkese yeni bir videoda görüşmek üzere demeyeceğim. Bir eve gidelim. Öyle kapatalım bu videoyu. Evde kapatırız. Evde başladık sonuçta.
Görüşürüz dostlar.
Bu arkadaşlara veda ediyoruz şimdilik. Hadi bir dönelim bakalım. Buraya kadar izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Yorumlar benim için çok önemli. Beğeniler de çok önemli. Her şeyi eksiksiz yapalım ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Özlemişim vlog çekmeyi. Bay bay.